İsviçre'den herkese merhaba. Şuraya park edelim hemen. Şöyle göl kenarında güzel bir park yapmışlar. Çok güzel bir göl. Birileri gül atmış şeye. Suyun içi cam gibi Zeynep bak. Cıncık gibi.
Çok güzel. Hmm.
Ama hava, havanın cıncıkla falan alakası yok. Hava hiç güzel değil. Havanın cıncıkla mıncıkla alakası yok. Ve soğuk aynı zamanda da kara bulutlar var.
Ama çok güzel. Görüntü çok güzel.
Uzanıp göle karşı. Bir dene bakalım Zeynep. <laughs> Aynı yatak gibi. <laughs> Heh. Oh.
<laughs> Güzelmiş ya.
<laughs> Zeynep uzandı. Zeynep orada bırakıp ben gidiyorum. <laughs> Yerler temiz, su temiz, yani göl temiz.
İnsanlar temiz.
İnsanları temiz diye <laughs> onu bilmem. <laughs> Onu bilemezsin. Bak şöyle göstereyim. <laughs> Nasıl, iyi mi?
Çok güzel.
Şuradan gir yüzmeye başla, ne güzel.
Çok derin değil değil mi ilerilerde de?
Yok ya.
Yazın geliriz.
Biraz derin de şöyle çok derin değil.
Güzel olur yazın.
Çok güzel yüzülür yani burada. Bu yaz gelelim burada bir piknik yapalım, yüzelim yani.
Çok güzel olur.
Vallahi kadının, iki tane kadın yüzüyorlar.
Buna videoya çıkıyor yoksa.
Güzelmiş evet.
Burası çarşı böyle. Çok az insan var.
O da çok Türk yaşıyor.
Şurada bir dönerci varmış bakın. Kebapçı. Kebap kokusu geldi mi?
Hmm.
<laughs>
Ama Türkiye'deki gibi değil ki kebap tabii.
Şurası neymiş? Okulmuş bak burası.
Burada Fransızca da
Bugün pazar olduğu için birçok yer kapalı. Pasajlar kapalı. Şurası kafeymiş, restoran kapa- kapalı. Burası kiralıkmış. Şurası eczane. Burası bayağı canlı hafta içi. Hafta sonu kimse yok. Bütün alışveriş merkezleri burada neredeyse. Ne o, mağazaya mı? Kapalı. yüzde elli yazıyor ama kapalı. Balkonlardaki demirlere baksana Zeynep, ne kadar şey eski. El işçiliği, el işçiliği yapılmış demirler onlar hep.
Fransız balkon.
Burada yabancılar çoğunlukla yaşıyor ya.
Hı hı.
Parkları daha mı iyi buranın, o yüzden mi?
Şimdi burası Bern'e bağlı bir ilçe
Hı hı.
olmasına rağmen yine de Bern'den biraz daha rahat burası. Yani yabancının yaşama ortamı burada biraz daha rahat.
Hı hı.
Bir de iki dil burası. Hem Fransızca hem Almanca. Mesela Afrikalılar burada daha rahat edebiliyorlar. Afrika'nın birçok ülkesi daha önce Fransız sömürgesi olduğu için Fransızca biliyorlar onlar.
Evet.
Böyle Fransızca konuşulan yerlerde onlar daha çok oluyorlar. Bir de rahat dediğim gibi yani. Kiralar biraz daha ucuz burada.
Çünkü
Ha, evet. Bir de yabancıların çok olması nedeni kira fiyatları biraz daha ucuz.
kiralar
Ondan sonra iş imkanı çok bu çok. Burada saat fabrikası falan var. Ee, bu bölgelerde. Bak şu bina güzelmiş. Şunu bir çekelim. Bu türden binalara çivi bile çakamazsın.
çakmasınlar zaten. <laughs>
Çarşının e, en işlek caddesi. Çünkü bu biraz daha yürüdüğün zaman istasyona çıkıyorsun.
Evet.
En kalabalık yeri yani normalde.
Şey mi? Bahnhof mu?
He, Bahnhof karşısı.
O zaman burada. Yine de birkaç insan var sokakta.
Var var, evde sıkılıp şöyle dolaşmaya çıkanlar var.
Pazar günü gerçekten çok sıkıcı oluyor. Bir de hava kapalıysa.
Şu otelin yeri bayağı güzelmiş. Baksana tam şehrin ortasında.
Millet otel.
E, senden gezersek <laughs> sonucu bu olacaktı. <laughs> Tek başıma ne güzel geliyordum. <laughs> Ya ne arkadaşlar, Zeynep'le ne zaman gezsek yağmur yağıyor. Niye öyle oluyor? <laughs> Yağmur, yağmur kadın. Yürürken yağmur duası mı yapıyorsun yoksa? Gizli gizli.
Ya, yağmur yağmayan yerlere beni çağırabilirsiniz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi e, istasyona doğru yaklaştıkça yabancı sayısı çoğalacak Zeynep bak. Daha da çoğalacak.
Biliyor musun, ben yabancıların olduğu yeri daha çok seviyorum.
Daha rahat oluyor.
Çok rahat. Bir sürü insan var.
Evet.
Ne bileyim ben. Seviyorum.
Burası da kebapçıymış. City kebapçı. Dürüm şey içecek ve şu dürüm on dört frankmış. Güzel, güzel bir yer açmışlar. İstasyonun yanında. Ten istasyon. Evet, burası da istasyon. Buradan trenlerle İsviçre'nin her bölgesine ulaşım var. Zeynep, burası bin dokuz yüz otuz yılında beri varmış bu kafe.
Değişik.
Çok güzel değil mi?
Değişik bir ambiyansı var.
Oo, çok güzel. Wow. Çok güzel bir yer ya.
Evet.
Bunu istedik. Beşlerini yaptık. It's okay. Ich nehme. Arkadaşlar buradan pastayı alıyorsun bu yan taraftan. Şurada bin dokuz yüz otuz yılından beri açık olan e, kafede de içiyorsun bakın. otuz yılından beri varmış burası. Zeynep orada pasta yiyor. Buyurun Zeynep. Pastanız geldi. Bu nasıl?
Hı hı.
Çatalı böyle sallaman lazım benim gibi. Ha öyle. Evet. <laughs>
Ben çikolatacıyım ya.
He.
Hı hı. Harika.
Yerken bak. Bir de ben tadına bakayım değil mi? Hmm.
Değil mi?
Güzelmiş. Çok güzelmiş. Sandalyeler de eski değil mi? Bir baksana.
Hı hı.
Tahtaya bak, tahtası değil mi? Eski yani. Şimdi bunlardan yok, bulamazsın.
Yok. Güzel bir ambiyansı var.
Hı hı. Bunlar da şey.
Arkadaşlar bakın burası böyle bir yer. Hiç boş durmayan bir yer. Dolu yani müşteri. Sürekli bir sirkülasyon var. Burada bir tek kişi çalışıyor. Yani Türkiye'de olsa burada en az beş kişi çalışır. Birisi şef olur, birisi yardımcı olur değil mi? <laughs> Biri patron masada oturur, kasada. Bak patron yok, kimse yok. Tek bir tane işçi var burada. Düzenini kurmuş, değil mi? Düzenini, sistemini kurmuş. Kendisi belki de tatilde, buranın sahibi. Nasıldı Zeynep? Kafe bin dokuz yüz otuz ne oluyor?
Güzeldi, kahvesi de güzeldi.
Nereden baksan yaklaşık yüz yıllık bir kafede oturduk değil mi?
Evet. <laughs>
Tatlı nasıldı yan taraftan aldığımız?
Çok güzeldi, çok lezzetliydi.
İkisinin şefi, patronu aynı kişiymiş.
Öyle mi?
Hmm.
Hmm. Orası da çok şeker bir yerdi.
Evet, çok güzeldi. Burası da eski şehir diye geçiyor. Altstadt. Güzel değil mi Zeynep? Eski şehir.
Hı hı.
Altstadt.
Çok güzel.
Burada bak tiyatro varmış burada. Hala çalışıyor bak. Stadttheater, şehir tiyatrosu. İçerisi kalabalık bak. Millet bilet kuyruğunda içeride. Şöyle size bir üç yüz altmış derece yapayım arkadaşlar. Bu binalara içeriden değişiklik yapabiliyorsun ama dışarıdan hiçbir şey yapamıyorsun. Orijinalini korumak zorundasın yapsan bile. Şurada da gözü bantlı bir, kılıçlı bir kadın. Yargıç. Evet, gözü bağlı, elinde kılıç var. Yargıyı böyle temsil ediyor. Yani kim olduğunu görmeden kararı veriyor.
Çok güzel sokaklar. Arkadaşlar yorumlarda da görüşlerinizi belirtin. Videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeni tuşuna basın bir zahmet. O da bizim emeğimizin karşılığı olsun. Bakın sizlere çok güzel yerler gösteriyorum. Evet, böylece bir kiliseye gelmiş olduk. Kilise çalışıyor. Bugün pazar bir de. Pazar ayini var herhalde. İnsanlar kiliseye giriş yapıyorlar. Kilisenin kapısı şura bakın. Güvercin de kendine yem arıyor. Güvercin ne yapıyorsun lan? Acaba sen İsviçre'de olduğunun farkında mısın güvercin? <laughs> Bu ne lan? Don Kişot mu nedir şu? Şu vatandaş da.
Bir şey yokmuş.
Das gehört zum Haus, ja, ja.
Ah, okay.
Nick, Nick und äh, Miriam.
Ah, sehr gut.
Ja, ja.
Arkadaşlar bugün size Biel'i göstermeye çalıştık. Umarız beğenmişsinizdir. Buradan sonra biz tangoya katılacağız. Belki küçük bir görüntü de oradan da verebiliriz. Şimdi kısaca özetlersek Biel, İsviçre'nin iki dilli e, şehirlerinden bir tanesi. İki dil konuşuluyor. Fransızca ve Almanca resmi dili burada. E, sonra burası e, saatlerin merkezi. Swatch, Omega ve Rolex gibi ünlü markaların da merkezleri bu şehirde. E, ayrıca Jura dağlarına da e, yakın olduğu için doğa sporları da burada yapılıyor. Bu şu anda şaraplar, evet, bağcılık, şarap.
Şarabı.
Ayrıca göl zaten gösterdik başta, o güzel gölü de var. Böyle güzel bir şehir. Her türlü aktivitenin yapılabileceği bir şehir. Ama pazar günleri böyle biraz sıkıcı olabiliyor. Çünkü buna havada, hava cıncık olsaydı durum farklı. Şu anda başka bir şey konuşuyor olabilirdik. Değil mi?
Evet.
Bu şekilde özetleyebiliriz. Umarız beğenmişsinizdir. Gelecek videolarda görüşürüz. Abone olup, yorum yapıp beğenmeyi tabii ki unutmuyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Tango'ya geldiğimiz yerde burası arkadaşlar. Eskişehir'de bir kulüp, lokal belediyenin böyle bazen tango yapılıyor burada da.